Merhaba arkadaşlar, ben Seda Çelik. Şimdi sizlerle şirketimizin sunmuş olduğu ekstra kazanç sistemi olan kademe primini paylaşacağım. Kademe priminden seviye farkı olmaksızın herkes faydalanabilir. Çünkü Dr.CLİNİC girişimcileri değerlidir ve ekstra kazancı hak ederler. Kademe primi sayesinde ekstra çok güzel bir kazanç elde ederiz. Şimdi inceleyelim. Nasıl elde edeceğiz bu kazancı? Sizin direkt bağlınızda bulunan 3 kişi olsun. Biri 300 TL, biri 100 TL, biri 400 TL sipariş girsin. Toplamda 800 TL siparişin %5'ini biz ekstra olarak alırız. Aynı şekilde ikinci neslinizde her 3 kolunuzdan 800 TL sipariş girilse toplam 2400 TL ve ikinci neslimizden %4'ünü alırız. Üçüncü neslimizde de yine aynı şekilde kişisel siparişler girilirse 21.600 TL olur ve bunun %3'ünü alırız. 648 TL ekstra kazanç elde ederiz. Beşinci neslimize kadar bu kazanç devam eder. Dördüncü neslimizden %2, beşinci neslimizden %1 alırız. Kademe priminden faydalanabilmek için tek yapmamız gereken 250 TL siparişi tek seferde girmektir. Bu Dr.CLİNİC Global Network firmasının sektördeki en büyük farklarından biridir. Herkese bol kazançlar.